Burası Kuşadası Davutlar. Evet, Kuşadası Davutlar arkadaşlar. Burada 8 tane villa yapılmış idi. 6 tanesi satıldı. Son 2 tanesi kaldı. Bir tanesi 16 milyon 450 bin TL. Bir tanesi 16 milyon 450 bin TL. Bu ev 17 milyon 950 bin TL. Son kalan bir tanesi 16 milyon 450 bin TL. Bu 17 milyon 950 bin TL arkadaşlar. 8 tane villadan Kuşadası Davutlar'da yapılan evlerden kalan 2 tanesinden bahsetmeye çalışacağız. Önünde bir havuzu var. Ne cephelidir? Kuzey batı cepheli. Evet, bu taraf batı, diğer taraf kuzey. Önünde bir havuzu var. Zemin katta salon var. Açık mutfak var. Bir oda var. Zemin katta salon var. Açık mutfak var. Bir oda var. Ve yüzünü çevir, bu bahçeyi gösterelim. Sonra otopark alanına gideceğiz. Otopark alanında taradıktan sonra daha güzel olacak. Bu 17 milyon 950 arkadaşlar. İşte diğer taraf bakın mandalina bahçesi. Bu taraf yol. O yüzden böyle köşede kalıyor. Benim ilgimi çekti. 16 milyon 450 bin de arkada kalıyor. O biraz arada kalıyor. O yüzden gelirseniz siz de bunu beğeneceksiniz. Hepsi de güzel. İşte 8 taneden kalan bu ev arkadaşlar. Bahçenin devamı burası. Yeni sıfır evlerden olan bir ev. Ve çelik kapı böyle kamufle edilmiş. Birazdan buraya geleceğiz, uğrayacağız. Sonra ne yapacağız? Sonra ne yapacağız? Otopark tarafına geçelim. Şu kapıdan bizimkiler de orada. Merhaba Mehmet'im, merhaba Ahmet'im, merhaba, iyi bayramlar. Buradan işte bir elektronik kapısı var. Evet. Böyle kumandalı mumandalı plaka mı okuyor, ne okuyorsa buradan işte gelinir. Muhtemelen araç oraya park edilir ki ben bu evi alsam oradan belki kendime bir bahçe açarım. Ancak acaba nasıl olur bilmem ama ev güzel. Bakın dilerseniz aracınızı ta evin önüne de götürürsünüz. Bakın arkadaşlar, kocaman bahçesi var. Merkezi klima sistemi var. Yerden ısıtma var. Bir şeyler bir şeyler var. Bu da 17 milyon 750 bin TL olan evin bahçesi. Buradan da zaten o muska görünümlü bahçe var diye oraya gidiliyor. İşte şimdi ben can seni bekletmeden koşayım. Koşayım, koşayım, koştum, koştum. Evet, diğerleri satıldı. İşte son iki tane kaldı. Aha, buradan merhaba ev dedik. Merhaba ev dedik. Vestiyer bizi karşılıyor. Ev full akıllı bir evdir. Orada bir lavabo var. Vestiyer burada. Sonra zemin kata bir oda var. Odanın içinde malzemeler var. Biraz böyle çok temiz olmasa da kusurumuza bakmayın. 17 milyon 950 bin TL merhaba ev. Buraya da geçici bir oturma grubu atmışlar arkadaşlar. İşte o terasa çıkılıyor. Bahçe orada, havuz diğer tarafta. Sonra nereyi göstereceğiz? Sonra burası da mutfak arkadaşlar. Mutfakta bu. Arkada da oluş olmayışından iyi bir oda var. Doğramalar Linea Rosso'dur. İşte burası da böyle. Merkezi klima sistemi var. Yerden ısıtma da var. Yerden ısıtma da var. Evet. Yani duvarlara petek takma yok. Yerden ısıtma var. Bu odanın içinde malzeme var arkadaşlar. Siz alınca ya da birkaç gün sonra kimse almasa da Çıkaracaklar. Ondan sonra çıkalım. Çıksak yolun kavşağına, haykırsam birisine. Bu 4 odalı. Can 4 odalı. Can 4 odaymış. Valla benim dizim ağrıyor. Ve ben de böyle. Evet. Heh. Bu banyoyu da göster. Bu genel banyo arkadaşlar. Genel banyo. Genel banyoyu gösteriyoruz. 17 milyon 17 milyon 950 bin. Yani 18 milyon olmuş işte. Can neredesin? Banyodasın değil mi? Bu da etti. İkinci oda. Aşağıda ufak bir oda vardı. Bu etti ikinci oda. İkinci odayı gösterdik. Üçüncü, dördüncü odayı göstereceğiz. Sonra da gideceğiz. Evet. Ve burası da üçüncü oda. Üçüncü odamız da bu. Sineklikler var, panjurlar var. İşte yüksekliği iyi, fena değil. Yerdeki döşemeler 120-60 ebatlarında granitlerdir. Sonra geldik giyinme kabinli, ebeveyn banyolu odamızın içine. Evet. Bu da yatak odası. Evet, bir de banyo var içinde. Dilersen banyoyu da göster. Sonra benim olduğum yere gel, kabini de gösterelim. Sonra balkonu gösterelim. Balkondan mandalina bahçesini gösterelim. Ondan sonra da başım da ağrıyor valla. Burası da etti. Ne etti? Giyinme kabini. Banyoyu gösterdim. Burası da etti arkadaşlar. Aha. İşte ne etti? Mandalina bahçesi, Kuşadası. İşte böyle güzel bir bitki örtüsü var. Vallahi kaç yıl sonra acaba bu güzellik kalır mı? Onu da Allah bilir. Kuşadası Davutlar'dan herkese selamlar, hürmetler. Kaç dakika?